Merhaba, merhaba arkadaşlar. Şimdi bu ilk yayınım olduğu için beğenmeyi ve like atmayı, abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdi Deadpool'da kaldığımız yeri yapıyoruz. Konuşayım. Arkadaşlar şu an yıldızlar toplayacağız. Çok az kaldı karanlık fabrikaya gelmemize. İkinci boss'u da yendik. İkinci boss'u da. Şimdi oynuyoruz.
Bu arada kendini tanıt babacığım.
Tamam, ben Yusuf arkadaşlar.
YouTube kanalında ne gibi videolar üreteceksin babacığım? Hep böyle bu oyunu mu göstereceksin?
Hayır baba.
Zevkli bütün oyunları mı çekeceksin?
Evet.
Tamam babacığım.
Konuş birazcık, oyun hakkında bilgi ver babacığım.
Arkadaşlar şu an ilk videom olduğu için kanalı beğenmeyi unutmayın. Ve like atmayı da unutmayın.
Tamam. Abone de olsunlar değil mi babacığım sana?
Abone de olmayı unutmayın.
Tamam babacığım. Bu video ne zaman bitecek babacığım? Daha çok var mı videomuzun bitmesine?
Ben,
Kayıt ediyorum daha hala.
bence yok.
Nasıl yani?
Bence var ya.
Ha, kayıt edelim değil mi?
Evet.
Bölüm bitene kadar herhalde devam edecek değil mi?
Evet.
Yayınımız. Değil mi babacığım?
Evet.
Tamam aşkım. Babacığım ben senin kameramanınım ya hani.
Evet.
Benden istediğin bir şey var mı?
Yok.
İyi çekiyorum değil mi böyle?
O bence sus, ayıp oluyor.
Tamam peki.
Kameralarla susar.
Tamam babacığım.
Evet ama babaysan konuşabilirsin.
Tamam.
Bu büyük bilgisayarda yapsaydık ne iyi olurdu, değil mi?
Yok, kamerayı çekiyorum işte ben.
Tamam.
YouTube'a ekleyeceğim.
Aman aman aman, eline silme babacığım.
Ben nereye sileyim o zaman?
Gel ben sana hık yaptırtayım istersen. Videoyu bitir. Arkadaşlar ilk videomuz bu kadardı da. Ben seni hık yaptırmaya götüreyim.
Ben şey durdurayım videoyu.
Durdurma yok.
Baba ama bazı video çekerler durdurabiliyor.
Ben daha pek bilmiyorum yani.
Bence bir durdur.